Arkadaşlar, bugün biz köpük deneyi yapıyoruz.
Evet, merhaba arkadaşlar.
Hadi başlayalım.
Bugün biz köpük deneyi yapıyoruz.
Evet.
Çok eğlenceli ve biz çok eğleneceğiz.
Başlayalım.
Başlayalım.
Önce deterjan.
Bir kovanın içerisine su koyduk. Deterjanımız var. Koy anneciğim.
Önce deterjan.
Aktar.
Deterjan attırdık.
Aktar. Tamam. Yanına biz birazcık bir miktar tuz ve şeker minicik. At içine. Attık. İşte bu kadar. Ve pipetimiz.
Çok attık. Karıştıralım.
Al bakalım. Ne yapacaksın biliyor musun?
Ne yapacağım?
Al üfle.
Oyuncak.
Al üfle. Aa, gördün mü? Harika. Azra, eğlenceli mi?
Hı.
Mutlu oldun mu anneciğim? Önce bir sürü köpük yap, sonra onları yüzdürürüz içinde. Aa, atabilirsin. Azra'cığım o deniz kızının içine at, kaybolsunlar içinde. Denizin altında yüzsünler. Hadi gidin. Hadi eğlenin. Harika ya. Beğendin mi? <laughs> Güzel mi anneciğim? Aferin sana. Bakın arkadaşlar, kayboluyorlar. Ben artık göremiyorum. Bakın bakın, harika değil mi? Hadi üfle annem, bir sürü köpük olsun. <laughs> Kayboldular değil mi anneciğim? Şuradan görebilir miyiz acaba? Bakın. Bakın yüzüyorlar içinde.
Hı?
Ben göremedim. <laughs> Hadi bir deniz kızı bulalım içinden. Bir tane deniz kızı bulalım. Ben bir tane buldum.
Ben de bir tane buldum.
Aa, ben içeride çok eğleniyordum.
Ben de
Beni neden çıkardınız? Atın geri içine. Atın. Hop, attım seni içine.
hop attım.
Başka bulayım, başka. Buldum. Aa, yine beni tuttunuz. Atın beni. Attım seni içine. Başka?
Ben de bunu yıkıldı.
Buldum. Ben deniz kızı değilim. Beni neden attınız? Ben Elif.
Dur.
Anneciğim o Elif'miş.
Onun koyunu değiştirelim.
Ha, hem Elif hem deniz kızı. Ay, ne kadar güzel.
Anne ben yap.
Wow, harika.
Hadi bulmayı başlayalım.
Arkadaşlar biz bu deneyi çok beğendik, çok sevdik ve çok eğlenceli gördüğünüz gibi.
Anne, ben köpek buldum.
Azra köpük hastası zaten. Biz yaptık, çok eğlendik. Evde siz de yapın annenizle beraber. Sizi çok seviyoruz. Arkadaşlar bay bay. Anneciğim bay bay de sen de.
Bay bay.
Siz de yapın de.
Siz de yapın.
Çok eğlenceli. Bay bay.
Anne, ben bir şey bulacağım herhalde.
Bul hadi bakalım.
Aa, çok güzel.
Arkadaşlar görüşürüz.
Biri içinde attım.
Bay bay.
Ben güzel gireyim. Cıp cıp cıp.